Yemek de. Bugün biraz yardıracağız bu arada. Hikayede bayağı yardıracağız. O yüzden hanımı konuşurken ki seviştik Carol. Ne diyorsun?
Little sis is real upset the neighbors.
You said you were looking for work.
And I found it!
You Cesar, I'm here for my fight.
No, this isn't work.
Yeah, that's me. Toughest hijo de puta in the Glen.
Mm-hmm. And the worst father in Night City.
Ah be ablam, bu herifle şey yapılmaz ki ya.
Michaela, baby! I know what I'm doing. You gotta trust...
I'm not talking to you.
Hı.
First you spend a fortune on chrome, and now... Ugh, I give up. Beat some sense into him for me, okay?
Hallederiz.
He needs a good lesson.
Michaela! Michaela, wait for fuck's sake!
Abi biraz bizi sinir...
Listen, I need a lot of scratch and fast. That's why I'm only taking serious wagers.
Tamam.
I'm putting my ride on the line. Either you match it in cash, or you can forget about the fight.
4000 mi? Lan bunu nasıl 4000 verdin? Ay ben dolandırılıyorum.
Okay, I'll match it. We good?
All good. Let's go. So bare hands only, right? No pulling any mono wires or mantis blades out of your ass?
Yok. Yok.
Right.
Ya altın kaplatmış, ben 55K'ya çöp aldım.
I asked because the last guy I fought tried to surprise me with long spurs. Anyway, you ready to start?
Bir saniye bekle. Bir üzerime şeyi süreyim de supplementary'yi. Okey, hazırım.
Yep. Ready to rumble.
Careful now. I don't fuck around.
Aynen koçum. Uuu. Uf.
Think you had enough?
Yok, bir daha kapışacağız. Aa, vurmuyor ama yani bu fightlarda yani yakın olması vuracağı manasına gelmiyor.
You said you were looking for work.
Vuruyor, her türlü vuruyor.
Right.
I asked because the last guy I fought
Zırhları giy. Zaten zırhları giydim. Ha, kafalı da giyeyim en azından. Doğru diyorsun bak.
tried to surprise me with long spurs. Anyway,
Evet, özellikle geriye kaçmada bug var bu arada. Kesinlikle geriye kaçmada bug var. <clears throat> Okay.
Yep. Ready to rumble.
36 vereni takamıyorum.
careful now. I don't fuck around.
Şeyim yetmiyor. Baksana yani. Neyse evladım geride ya. Güçlü saldırı yapıyorum zaten. Ya oyunun hitbox'ı çok şey ya.
You said you were looking for work.
Dövüş şeyleri, görevleri, hitbox'ı yani dövüş görevlerinde kapışarak yenemiyorsun. Üstün olman lazım heriften.
I asked because the last guy I fought tried to surprise me with long spurs. Anyway, you...
Z bıçaklarını çıkarmayacağım. Save ettim burada.
Yep.
Careful now. I don't fuck around.
Baksana abi. Yakın bile değil yani bana. Blok işe yaramıyor. Adam şey vuruyor arkadaşlar. Blok hiç boka yaramıyor. Full vuruyor. Cambarımı da göremiyorum. Peri bir deneyeyim. Ya bu fightlar üzücü bir şekilde bok gibi.
Yep.
Ve çok güzel olabilecekken bok gibi. Ya çok uzaktan vuruyor yani.
No, no, no.
Please.
Aha, indirdim yere.
Hey, Jim, go harass someone else.
Yerde kal, yerde kal.
Stop! Stop the fight!
<sighs>
Can't you see he's had enough?
İyi. Bir şey yok, bir şey yok.
Michaela, baby. Oh, I'm sorry, shit. <sighs>
Ya.
Not another word, you pendejo. Hand over the stupid keys and let's go.
Para ver, para ver.
Here. Spoiler for me.
Arabayı istemiyorum ama sen bilirsin yani. Para ver abi. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse çekiliş yaparız. Ver. Ya ver paramı ver.
I'll take my Eddies, but you can keep the ride.
Allah, arabanı istemiyorum. Bok gibi araba ya.
You I mean this?
Bok gibi araba abi. Bu arabayı niye isteyeyim yani? Ver ver.
My type of joke.
Ne yapayım oğlum arabayı ya?
Shit.
Bok gibi araba abi.
I don't know how to thank you.
Just don't lose what you still got left.
Don't intend to.
Kalsın kalsın. Bebeği olacak.
Dodge one there, huh?
Mm-hmm. Pendejos have all the luck.
Real upset the neighbors moved in. Likes their kid.
Any ideas for a name?
<laughs> Abi alır işte yani. Bir tur binelim, o kadar kazandık. Sizlerin ağzını yüzünü dağıtmışım. Hallettik bir şeyler ya. Acıdım oğlum herife. Arabayı o teknik olarak ben almadım. Arabayı gider alır. Bir yerden sonra. Ben bir yere kadar kullanacağım. Orada bırakacağım. Ondan sonra istediğini yapsın arabayı. Bok gibi araba zaten belli. Siber Psycho. Şunu öldürelim mi? Bok gibi oğlum. Belli arabanın bok gibi oldu zaten. Nerede oğlum bu? A, B, O. Neyse önümde şey var. Başka ne görev var? Ya bak şurada bazen soru işaretleri oluyor. Onlar ne acaba? Sebastian. Alo.
Another of God's wayward daughters is long due for judgment.
I need someone who can hasten her journey to stand before the Lord.
Halledeceğim abi, halledeceğim. Bu herif büyük ihtimalle.
Details attached.
Tamam. Oha, harbiden tırmanabiliyorum. Bruh. Tamam. 14 mü? Cidden birader anı. Evet, çift zıplamada aldığımıza göre oyunu kırabiliriz. Loki'nin mamaya ihtiyacı yok oğlum. Okey, mamasını verdik. <sighs> Bu muydu? Bu görev miydi? Takım binasına gir. Ha. Yani teknik olarak girdim. Üst taraftan girebiliyor muyuz? Yani girdim aslında. Ben binadayım da bina bende değil. Bina ile anlaşamadık.
Come on out. You're not in trouble.
Oo. Adam direkt siklemedi vurduğumu. Oo, o derece.
Resistance is useless!
Huh? Wasn't supposed to be done a week ago?
Yes, sir. You <laughs> right, huh? But
He attacked me!
Duvardan gördü.
Go, go, go! Why not? Curious how you're gonna be able to worm your way out of this one. You gonna tell me you didn't see that girl?
Slow down! What do you mean? What girl?
The one whose blood was all over your limo.
Oh, that! Whew. <laughs> I thought one of my competitors sent you. Look, this is all some gonk misunderstanding.
Speedrun.
I'm insured for accidents. Compensation's already been paid out.
Hı hı.
Case closed.
And as for this job of yours, I'm sure we can come to some kind of professional understanding.
Hı hı.
30 seconds, change my mind.
Dinliyorum.
Someone paid you to take me out, right? Her mom, dad, fiance, whoever.
Hı hı.
I don't know how much they promised you, but I'm certain my safe has more. A lot more. You let me go, everything in there is yours. And I'll transfer somewhere else in the city. Nobody, your fixer included, will have to know. It's a win-win.
Kasa diyorsun.
You're only making it worse for yourself.
Bu kasa kilitli.
Come out.
Bu hayır.
Only place you're going is to the morgue.
Hayır, öldürürsem de girebileceğim ki.
Come on out. You're not in trouble. Open fire!
Hmm. Aa, bunlar biraz tehlikeliymiş. Ne? Abi ciddi misin? Dur bir dakika. Bir dakika öncesinde de save var. Konuşmamızı save'lememiş. Neyse girmeyecek. Bir de Alırdım save. Silah çektirtmiyor ki, alamam. Yani şey değilim. Silah çekemiyorum. Sıkıntı o. Yani silah çeksem yaparım, alırım da.
I've got this.
Weren't you supposed to be done a week ago?
Yes, sir. You're right. Huh. But paint varnisher, he hurt himself. What do I do without paint varnisher?
You better think of something.
Özgür, sen abone olsan da çekilişe katılamayacaksın. Yani böyle IQ'su düşük bir insana çekilişte bir şey vermek istemem.
You fucking...
Yanlış kişi mi gitti? Aa, yanlış kişi mi gitmiş? Lol. Özür dilerim mühendis hekim.
Shit. Better investigate.
Ben burayı bile hacklemek istiyorum şu anda. Kaşınıyorum. Hadi bakalım, let's go. 1C. Güçler niye girmeye çalışıyorsun? Abi ben bunu böyle full güç olan 3 tane görev yaptım abi. Güçlü olması bir şey değiştirmiyor. Yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Ice Game yanlış yaptım. Aldım aldım, F5 aldım.
Hmm? What the?
Selamun aleyküm.
Ah, an uninvited guest.
You fucked up. Bad. Girl was poor, so the one who's
Slow down. Oh.
Bunları konuştuk, o yüzden geçiyorum.
And as
30 seconds.
someone, I don't know.
Yok ya, sen değil, sen time out yapmadın ki.
Only play.
Feeling tired? Bored? Powerless? Not anymore. Experience all of Chromanticore's 16.
Enemy contact!
Peki niye?
Hayır, şu yüzden camdan kaçmak istemiyorum abi. Camdan şu yüzden kaçmak istiyorum. Aldığım bir tane anahtar var. O anahtar yandaki kasayı açacak mı onu merak ediyorum. Asıl şey kasası çünkü. Bu adamı öldüremem. Öldüremiyorum. Ona gücüm yetmiyor. Bayıltamıyorsun. Şeyin üstündekilere bayıltamıyorsun. Kuru kafalar bayılmıyor.
Hmm?
Aldırmıyor, aldırmıyor.
Ah, an uninvited guest.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Daha farklı bir şey deneyeceğim.
Only
Oo. Bir dakika, bir şey daha deneyebilir miyim? Eninde sonunda öldüreceğim. Bu kadın ne dediği önemli değil. Dur dur. Kızı boğarak öldürmeyi denedim işte. İlk onu denedim de yemiyor direkt. Yok, kapışmaya başladığımız anda kızı saldıracak. Sesten değil abi, zaten silencer'la vuruyorum. Bölge içinde saldırdığım için şey yapıyor direkt. Olur diyerek öldürelim.
Hmm? What the?
Wow! Let's fucking go!
And the Spirit of the Lord came upon him, and he went down to Ashkelon and slew 30 men.
Peder kaçıyorum ben. Sonunda gözükmem umurumda değil ki oğlum.
Thus Tucker Albach. Well played, V. Bloody, but efficient.
Closing the contract.
Yapılabiliyor dediğim gibi. Olur deseydin bu layer senin olacaktı. Abi layer umurunda mı sence? Kasadan öküz gibi para çıktı. 10.000 çıktı kasadan. Bir dakika, oyundan bir çıkıp girelim. FPS'imizi arttıralım.